Günaydın, uyanıyorum. Sabah güneşinin uyandığı ilk vlog için saçını başını makyajını yapıyor. Bazı hatalar da yapıyor. Makyajım bir yiyip beş hissettiğim için kendimi çoğaltıyorum. Kahve saati, çalışma saatini geçirdik. Evden çıkışım oldu, dönüşüm olur mu? Arkadaşıma geldim. Dükkanına geldik. Temizliğe başladık. Yine insanları gereksiz sohbetlerimle darlıyorum. Overthink saatim. Boya badana işleri derken reçetesini çalmamdan korktuğu için hemen boya veriyor kendini. İşleri hallettik. İş bitirme pozu, mutluluğum. Eve dönüşüm oldu. Sanki hiç bilmiyormuşum gibi yorgunluklarla geçiyorum. Hemen hazırlanıp dışarı çıkıyorum. Aa, bir araba beni bekliyor. Arabanın kapısı açılmıyor ama ben açarım. Bana her kapı açılır diyerek asansörün açılışını çekiyorum. Biraz sohbet, muhabbet, birazcık kedi sevmeci, şifalı, sevgi dolu saatler ve ardından, aa bitmedi. Ardından eve dönüyorum. Makyajımı siliyorum ve yatıp uyuyorum.